Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Yeni Mahalle'de bu evimizi size sunuyorum. Bu evimiz iki milyon altı yüz bin T L. Didim Devlet Hastanesi'nin hemen yanında, şehrin Cumhuriyet Caddesi ile komşu, belediyenin hemen alt tarafında mükemmel bir lokasyonda. Fiyatını siz yorumlarsınız. Takdir sizin. Bugün ben uygun evler de sundum. beş yüz altı yüzlük evler de sundum. Fakat bilmiyorum ondan mı cesaretlendik, geldik burayı da sunuyoruz. Bu ev benim arkadaşımın evi. Benim evim gibidir. Pazarlığı benle yapabilirsiniz. Bunu net söyleyeyim. Çünkü ben bu gençlerle, yani bir tanesi yaşıtım, diğeri kardeşimiz genç, delikanlı. Kendisiyle gurur duyuyorum, Cihat kardeşim. Onlar yapmış. İşte bu gençler de böyle emekçi çalışınca ben gıpta ediyorum, hoşuma gidiyor. Değerli kardeşlerimiz böyle bizim toplumda böyle gençler olunca işinde gücünde çalışan, şimdiden bak böyle daha ne işler yapar bu gençlerimiz. O yüzden bu evi de kendi evim gibi size sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, yani hani bizim ailelerde böyle yaşlılarımız oluyor ya, işte hastaneye yakın olsun, işte gezsin, camiye, belediye, cemevine, bütün toplumun işte hani böyle bu evler bir yerlere komşu olmak ister ya. İşte tam öyle iyi bir yerde, üç katlı binaların olduğu yerde, çok yüksek katlı bir bina değil, e, e, bina değil, yukarıda, biraz daha yukarıda beş katlı binalar var. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'nin orada. Burada beş katlılar yok. Orada çok büyük binalar var. Dolayısıyla onların yeri de bitti gerçi. Beş katlı bina bundan sonra Didim'de yapılmaz. Çünkü beş katlı imarlı olan yerler bitti. Bundan sonra da imar yüzde işte yirmi kırk, otuz altmış, on beş otuz öyle imarlar bu tip yerlerde bitti. Zaten arsa yok sevgili arkadaşlar. Ben bu ev iki milyon altı yüz bin T L diyorum ya, pazarlık yaparız. Ben tabii bunu böyle dışını gösterince size bir şey arz edeyim. Sevgili arkadaşlar, demirin tonu yedi milyon yedi bin yedi yüz T L oldu. yedi bin yedi yüz. Şimdi bu inşaatlar bizim alışık olduğumuz pandemiden önce daha ucuzdu. Yani dört, dört bin lira civarındaydı. Şimdi işte evet, şimdi işte iki kat oldu. Bir abi geçiyordu. Ben kamerayla tutunca sağ olsun. O da kamerayı bozmasın diye tanımıyorum işaret etti. Ben de yol verdim. O yüzden durakladım. Şimdi beton dört yüz lira. Bizim ticaret odası falan görüştü. Arsa da arsa yok. Olan arsalar da uçuk. Yani hani ben bazen diyorum ya, e, köy kadısı kambur felek nice oldu. Yani birkaç yıldır eğer memlekete gelmediyseniz o eski fiyatlar yok sevgili arkadaşlar. O yüzden paranızın kıymetini bilin. Evet. Yani siz para kazanayım derken, kazandım derken buradan da her şey uçmuş gitmiş. Şimdi bu adam mesela size arz ediyorum. Bu arkadaş bu evi sattı diyelim. Arsayı işte üç liraya aldı. Yaptı. üç liraya da yaptı. altı lira satınca zannediyor ki kazandı ama bir daha arsa alamıyor. Yani Zor olmuş bu işler. iki milyon altı yüzlük evimiz bu. Bugün ben size birkaç tane ev sundum. Toplu halde beş yüz, altı yüz, yedi yüzlük bitişik nizam üç artı bir evler sundum. Şimdi her cebe göre evler var. Demiştim e, parlamenterler sitesinde orada yedi buçuk milyona denize sıfır evde var dedim sevgili arkadaşlar. Bu da iki altı yüz. Yani hepimizin ailesinde yaşlılarımız oluyor. Hastaneye bakıma yakın olan insanlarımız oluyor. Ailenizde öyle birileri varsa bu birebir uygundur. İkincisi mesela çok iyi hukuk bürolarına gider komple bina. Üçüncüsü diş kliniklerine gider. Yani iyi işini severek yapan böyle kurumsal bir iş yaparsanız böyle işler de olur. Yani kurumsal diş kliniği olur. Efendime söyleyeyim iyi bir hukuk bürosu olur. Yani böyle hukukçular toplayıp birkaç tane hukukçu böyle bir yer yapar. İyi bir klinik olur. Yani iki milyon altı yüz hastanenin yanında sevgili arkadaşlar tamamen müstakil, bura arkası. Yani konuttan ziyade çok amaçlı kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Evet. Bakın burada da engelliler için buraya mutfağa giriş var. Aracımızı park ettikten sonra eğer engelliysek hepimiz biraz engelli adayız. Ronaycık merhaba, sunar mısın Ronay? Hadi bir salonu göster. Ronay da. Ronay ya sen hiç bana yardım etmiyorsun. iki milyon altı yüz bin T L sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi hukuk büroları için olur. Diş klinikleri için olur. Evet, şimdi burası da salonumuz. Arkada o parmaklıkların orası da mutfak. Hayran hayran ele sedcar kurbani ve zu tolelele. Evet arkadaşlar, burası salonumuz. Ben bir yerde okumuştum, Türkiye Cumhuriyeti Araplar, şeyhler, ağalar ülkesi olamaz demişti. Güzel, çok güzel bir söz, hoşuma da gitmişti. Ama son günlerde basında başka başka şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, geldik geldik geldik. Burası da mutfağımız. Şimdi ben tekrar mutfaktan sonra yüzümü salona çevireceğim. Burası mutfak. Mutfakla salonu ayırmak için buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane sütun yapılmış. Evet. Bu kutucuklarda ciciler miciler koyarsınız. Evet arkadaşlar. iki milyon altı yüz bin T L'lik evimiz bu. iki iki yüzlü. Hasan kızdı. Dedi ki ben valla ben uygun <laughs> diyorum, satılmıyor dedi. iki altı yüz yapalım dedi. Ben dedim ki sana dedim, ben satarım dedim. Durum bu. Bana diyor ki sen diyor malımı satmıyorsun. Sen benim işim iyi olsun istemiyorsun diyor. Valla Hasan'ım ben kaç sefer çektim. Çok vefalı bir arkadaş. Çok değerli bir arkadaş.
Eğer bir gün böyle bir niyetiniz olursa gelir görürsünüz. Ev gelir gider. Yapmış adam bu parayı istiyor. Dilerseniz ekspertiz getirir, fiyatını ölçer biçersiniz. Şimdi salonla mutfaktayız. Burası da salonumuz arkadaşlar. Değil mi Ronay?
Evet.
Valla benim elim yoruldu burayı tuta tuta. Burada da cepler mepler var. Salonumuz karşısı T V ünitesi, seramik yapmışlar. Çocuklar çizemez, bir şey de yapmaz. Önünde otoparkı var, güney cepheli. Altınkum Denizi'ne sanırsam iki kilometredir. Hastane, cumartesi pazarı, belediye, sağlık ocağı, ondan sonra daha ne var? Okullar, kolejler, kuaförler, pastaneler, kafeler, nargileciler hepsiyle iç içedir. İşte spor salonları, ne varsa ayakkabı, kunduracı, boyacı, simitçi, ondan sonra yular yapanlar, yani hepsiyle iç içedir. Kimi görmek isterseniz burada görürsünüz. Sevgili arkadaşlar, kapımızda iki çelik kapı, iki panelli. Dilerseniz daha önce buraya asansör altyapısı da vardı. Dediler ki isterlerse biz asansörde, yani engelliyse yapılır. Çünkü onlar bilmiyor. Zannediyor yapılıyor da yönetmenlik izin vermez. Çünkü ama engelli biri varsa ailede asansör öyle yasada yeri var. Sevgili arkadaşlar, burada da bir ayak yolu var. Lavabo. Evet, şimdi arkamızda ne bıraktık? Salonla mutfağı ve böyle çelik kapının arkasında da böyle bir tane dolap var. Evet. Dolabımızı da gösterdik. Bakın bu çelik kapımız. Bu dolabımız arkadaşlar biraz uzun mu olacak bu video? Burada da merdivenimizden çıkıyoruz. Merdivenimizden çıkıyoruz. Dediğim gibi ekspertiz yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve merdivenimizden çıktık. Burada da böyle güzel zengin bir koridor var. Şehrin içi. Burada hiç araç maraca hiçbir şeye gerek yok. Takdir sizin. Ev güzel. Ben güzele güzel demem. Evet. Sevgili arkadaşlar banyomuz bu. İşte Hilton dolap. Çamaşır makinesi, termosifon. Bu duş gibidir. Bu banyo değil, bu bir şeymiş. Evet. Burası da oda bir. Evet arkadaşlar, bu birinci odamız. Sevgili arkadaşlar, oda biri gösterdik. Evet. Oda iki. Odamız ikinci oda gösterdik. Üçüncü oda.
Üçüncü oda. Ve burada bir tane de banyo var. Evet arkadaşlar, bu da banyomuz. iki milyon altı yüz bin T L. Didim'in şehrin merkezinde ve Hilton dolapları vesaire. Zemin üstü birinci kattayız arkadaşlar. Zemin üstü birinci kat burası. Ve burada da ufak bir balkon var. Ve ikinci kata çıkıyorum. Ailede engellilerimiz varsa asansör kanunen hakkımızdır. Yönetmenlikte verilir. Bu da dördüncü oda. Bu oda ne kadar büyükmüş ya. Dördüncü oda arkadaşlar. Cidden bu oda çok büyük. Oo. Ebeveyn banyosu. Böyle prizler falan da kaliteli. Evet arkadaşlar. Bu da banyomuz. Bu dördüncü odanın banyosu. Çocukluk arkadaşım, bir de genç bir kardeşim, ikisi beraber yaptılar burayı. Benim Nazım geçer bunlara. Buranın koridoru. Dördüncü odayı gösterdik. Şimdi beşinci odayı gösteriyor. O da beş. Bu spotlar niye yanmadı? Beşinci oda arkadaşlar bu da. Bu da beşinci odamız sevgili arkadaşlar. Büyük bir ev. Evet. Ve son kata çıkıyorum. Süpürgelikler de böyle granitlerle yapılmış. Son kata çıkıyorum. Evet, son kat. Burada yine büyük bir oda var. Bu altıncı oda. Işıkları yakmadım. Bu altıncı oda sevgili arkadaşlar. Böyle aşağıya doğru gidiyor kulakları. Bu da kaçıncı banyo oldu? Üçüncü banyo. Bir de diğerini sayarsak dört oluyor. Biz üç diyelim. O diğeri çamaşır makinesi falan vardı ya orada. Evet. Burası da üçüncü banyo. Eğer o çamaşır makinesinin odasını da sayarsak dördüncü banyo olur. Ve burası da sevgili arkadaşlar terasımız.
Bu da teras. Güney cepheli şapkasını da yapmışlar. Burada da bir tane mutfak yapmışlar. Pazar yeri o minarelerin olduğu yerdir. Hastane kırmızı çatılı olan yer. Belediye biraz bu tarafta. Ünlü bulvarı var, oradan Yeşilkent'e gidiyor. Ve sevgili arkadaşlar, kent meydanı da her şehrin kent meydanı olur ya, milli günler kutlanılır. O da orada sevgili arkadaşlar. Ve evimiz bu. Size böylelikle burayı arz etmiş oldum. Altı odalı villamız bu sevgili arkadaşlar. Size arz ettim. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.